Evet arkadaşlar, ben Osman Koçer. Kanalıma hoş geldiniz. Özbekistan Taşkent Tulabek Kışlağı'ndayız. Herkese sevgiler, saygılar, selamlar sunuyorum. Ve yapmış olduğumuz evi göstereceğim size. Evin bugünkü yapılan işleri ve zamanla yaptığımız işleri göstereceğim. Burası 800 metrekarelik arsa içerisinde kurmuş olduğumuz evin inşaatı. Görmüş olduğunuz ev iki haneli. Burası büyük salon. Ortadaki normal oda, sondaki de mutfak. Özbekistan'da mutfağa aşhane diyorlar. Hepsinin girişi bağımsız, dışarıdandır. Tuvaleti de içeride değildir, dışarıdadır. Tuvaleti de bağımsızdır. Görmüş olduğunuz gibi karşıda. Duvarları briketten örülmüş, üstü de kerpiçle örülmüştür. Çatısı da sacdır. Gördüğünüz gibi tuvalete giden gezintiye beton atıldı. Buralarda hiçbir şey yoktu. Betonumuzu attırdık. Ve evin önünde de şu görmüş olduğunuz beton atılmamıştı. Toprak, çamur oluyordu. Odaya girdiğimizde evin içi batıyordu. Ve şükürler olsun betonumuzu attırdık. Ve şöyle geçiyoruz. Sağ tarafa döndüğümüzde de evin giriş ana kapısı. Burada da hiçbir şey yoktu. Buraya da beton attırdık. Ev bu şekil. Zamanla zamanla tamamlıyoruz. Sıvası da çamur sıvadan yapılmış. İçine saman katarak sağlamlaşması için çok iyi bir yöntem. Kum sıva gibi kadar sağlam oluyor, sağlıklı oluyor. Hiç dökülmüyor. Elini sürdüğün zaman şöyle bir baktığında eline hiçbir şey çıkmamış. O kadar sağlam. Duvarlar kerpiçten örülme duvarlardır. Kerpiç burada 2-3 türlü kerpiç var. Bu normal kurutulmamış dışarıda kalıplarla dökülmüş, çamurdan yapılmış, kalıp çamurlarla yapılmış, kalıpla dökülmüş kerpiç. Yukarıda görmüş olduğumuz kerpiç biraz daha sağlam. Tamamen kurutulmuş, yarı kurutulmuş diyelim. Ya da daha yakından göstereyim. Şu şekildeki camın önüne dizilmiş, bak bu şekildeki kerpiçlerle örülüyor evin duvarları.
Bugün doğalgazı içeri bağlattık ve dışarıdan göstereyim. Doğalgaz saatini de kurduk ve doğalgazımızı da getireceğiz. Burada doğalgaz çok ucuz. Türkiye'deki kullanmış olduğunuz su faturası, ödemiş olduğunuz su faturasından daha ucuza fatura geliyor doğalgaza. O kadar ucuz. Durum bu şekilde. Etrafındaki komşularımızı, evi gösterelim. Bu şekilde evin kurumu. Sağlıcakla kalın diyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Tekrar yeni bir günde görüşmek üzere. Hoşça kalın.